Evet, selamlar, ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare üç serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ilk bölümde Call of Duty Modern Warfare üçün ilk bölümünü yapmıştık. Yani direkt bir bölümü sadece bir bölüme ayırmıştık. Artık bölüm bölümü gideriz bilmiyorum ama o bölüm sürelerinin aslında uzunluğuna bağlı biraz da.
Primary entry point is open. Stay tight. E C Ts are breaking down yet.
Benim hatırladığım hani Call of Duty Modern Warfare ikide e, şey demiştim ya, ya ben bir bölüm hatırlıyorum, denizin altındayız, bir şey kullanıyoruz demiştim. Heh, bu arkadaşlar. Galiba ben bundan bahsettim ve ben karıştırmışım hangi oyunlar olduğunu doğal olarak. Ben içecek olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyin ve iş okuldan daha yeni geldiyseniz yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp gelebilirsiniz efendim. Ben bu görevi beğenmiyorum hocam. Niye? Çünkü sürüş olayı gerçekten bok gibi.
Think anyone got out?
Sadece W'ye basıp ee, mouse'la hareket ettiriyorsunuz.
Nothing we can do for them now.
Yani
Maintain two nine five degrees, three hundred meters to link up.
benim hassasiyetim acayip düşük.
Metal zero one, got you on the tracker. Roger, approaching rendezvous.
Yani devamlı olarak hassasiyet ayarlayamayacağım için şu an bunu bu sıkıcılıkta yapmak zorundayım. Neyse, ee, bunu sevmiyorum demiştim.
SEAL team should be up ahead. I see them.
Bu görevleri sevmiyorum demiştim.
Sub's on the move. Intercept window is closing fast. Roger that. Lead the way.
Allah'tan save aldı da.
Watch your sonar. Russians are laying mines.
Neyse çekeyim.
Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady.
Düşman tespit etti. Mayın tespit etti.
Right, right.
Bu aradan geçersem sıkıntı yok da. Heh. Geldik, güzel.
Got another mine. Clear.
Ben doğru yerde miyim ya şu an? Biraz daha bu, bu hallice buraya doğru gitmem lazım. Ben W'ye de basıyorum.
Frost, move.
Edemiyorum ki amına. Heh.
Power down, here we go.
Gelsem bir dur, gelemedim hala.
Target approaching. Oscar two, eight o'clock.
Ben hareket etmiyorum değil mi şu an hocam? Oyun bug'a girdi bende şu an herhalde. Tamam, bir dakika, restart mission diyelim.
In position.
S D V Team four, this is Metal zero one.
Ben buraya o, gelmem gereken bir den-, deniz altına gireceğiz.
Radio check and blind, over.
Deniz altına kadar ben geleyim.
Roger zero one, we have you five by five. Phase line Echo secure.
Gerçekten çok sıkıcı geçecek.
We have execute authority.
Hiç buraları izlemenizi istemiyorum.
We're one minute out.
Bu sefer galiba doğru bir şekilde ilerledim ve geldim diye düşünüyorum. Şu an üstümde denizaltı geçiyor.
Wait till she passes.
Oğlum bunun pervanesi falan filan yok mu ya? İyi, oyun daha şey gözüküyor lan, canlı gözüküyor amına koyayım.
Okay, go.
Yani size de böyle geliyorsa oyun eğer.
Get in position. Planting.
Ya benim şu an kamerayı çektiğim yere doğru geldiği gibi geliyorsa çok güzel.
Planting. Frost, plant the mine on the sub.
En karanlık yerlerde oraya bakarım en kötü amına koyayım.
Frost, move.
Hareket edeceğim de kardeşim. Ha. Yerleştirdi mi bombayı?
Mine's armed. Clear out. Good job. We'll prep the exfil. Going explosive.
Uzaklaşmam lazım değil mi şu an?
Overlord, this is Metal zero one. Sub is surfacing. Commencing assault.
Roger zero one, continue to primary objective.
Yuuu, koskoca denizaltıyı bu kadar kolay batırdık mı yani gerçekten?
We need control of the sub's missiles.
Position.
Ananı sikeyim. Ya Call of Duty oyunlarını ben bu yüzden seviyorum ya. Grafik açısından her ne kadar kalitesi düşmüş olsa bile şu an için konuşalım. Şu an çıkan Call of Duty oyunlarına kıyasladığınız zaman ya da çık- çıkan oyunlara kıyasladığınız zaman oyun bir tık yani şey e, vasatın üstü oluyor ama
Hatch opening! Contact coming out of the hatch!
hani oyun gerçekten kendini oynatmak konusunda sıkıntı yaratmıyor ya. Buraya gireceğiz değil mi hocam biz?
Clear, head down. That's June. We'll hold topside.
Ben de inebilir miyim?
All right, Frost, sweep and clear. All unknowns are hostile.
Güzel. Aç kapıyı Sandman.
Rendezvous downstairs.
Kapıyı aç. Evet. Güzel. Tamam. En azından korktum orospu çocuğu. Korktum. Sakin ol. Korktum.
Stairs clear. Take left.
Aha. Boru patladı. Sakin ol. Sen de sakin ol. Açların tamam mı senin?
One o'clock!
Oğlum ben mi seni takip ediyorum, sen beni takip ediyorsun? Yoksa ikimiz de aynı geminin yolcusu muyuz? O da olabilir.
They're going to scuttle the sub. We gotta move now! Frost, take point.
Yani bu, burada fazla adam var belli. Belli ki şu an da fazla bir adam sayısı. Ananı sikeyim bomba. Ulan geminin içinde de bomba atma be kardeşim.
Bunlardan mı lazer çıkıyor amına koyayım? Bizde niye lazer, lazer çıkmadı? Orospu çocuklar bizi kandırmışlar. Arkadaşlar aşırılarınız tamam değilse
We have to get to the bridge!
bir saniye lan, bu ne amına? Merhaba aşko. Hoppa. Bak denizaltının içinde bir daha bomba attığınızı görürsem sıçarım ağzınıza. Vallahi adam adam dinlemem. Vallahi patlatırım bombayı, pimini görürsün ben sonra. Kaptan gel, senin gelmen lazım kaptan. Kaptan gelmen lazım ha. Kaptan aç şunu.
Okay, put a camera charge on the door.
Madem ben açacağım, sen niye geldin am? Amına koyayım ya. Sizin ekran, şu an ikinci ekranım çok daha güzel gözüküyor amına koyayım. Böyle bütün hepinizi teklerim, ebenizin amını görürsünüz tersten. Teşekkürler. Yine biz aslında küfürü azaltmaya çalışsak fena olmaz.
All right, I got the launch keys.
Yani oyun böyle bir oyun olmuş olabilir ama
Overlord, this is Mimic zero one. I send Checkpoint Neptune over.
oyun pek müsaade etmese de.
Roger zero one, copy Neptune.
I have the missile key.
Bilmiyorum hocam, ben kendimi bu oyunlara daha da bir ait hissediyorum ya.
Grid coordinates follow.
Yani
Tango, Whiskey, zero, five, six, six, two, eight.
sıfır beş altı altı yirmi sekiz.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds. Frost, get on the console.
sıfır beş altı altı yirmi sekiz. Tamam. Lazım olur mu bana bilmiyorum.
Three, two, one, turn. Overlord, missiles armed and launching.
Roger, SEAL team is in position for exfil.
Yani bak kaçmamız lazım şu an.
Go, go!
Aha.
Bridge, truck, let's roll. Amen to that.
Ben dediğim gibi patlayacak zannediyorum bu.
Frost, punch it! Missiles launching!
Ha siktir. Ha füzelerini boşa kullandırdık.
Keep up with that Zodiac.
Ne alaka?
Frost, punch it! Missiles launching!
E tamam, takip ediyoruz ya. Al.
Keep up with that Zodiac!
Aha ananı sikeyim.
Got it!
Lan bir teknoloji kuralı vardı. Dalga geliyorsa dalgaya siper mi girmen gerekiyordu? Abi bu oyunda yapmışlar mıdır ki onu acaba? Ya dalga şuradan geliyorsa dalgaya böyle yani yukarıdan. Kasisten geçen araba mantığı. Hani iki tekeri bir yerden geçiriyor, kalanını geçirmiyor ya, o mantık.
Look out! Shoot the mines!
O ne lan? Ananı sikeyim.
Şimdi bana o Zodiac'ı takip et deme bu hızla. O Zodiac'a söyle biraz yavaşlasın amına koyayım. Ben savaşta ananı sikeyim. Tahmini ne zaman karaya çıkarız? Hiç annem soruyor da sanmıyormuş.
There she is! Go, go!
Aha. Uçağa bineceğiz galiba. İyi lan, bu uçaklar bozulmuyor amına koyayım ha.
Overlord, mission complete.
Ya ben hep düşünüyorum bunları amına koyayım da.
All Eagles accounted for.
Roger, Metal zero one. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your A O.
Ya dayanıklı yapıyorlar demek ki hocam bu uçakları.
All primary threats neutralized. Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord. Sandman out.
Ya Call of Duty oyunları gerçekten bilmiyorum ya. Hani pardon, gelemedim. O yüzden kaydı durdurdum.
All friendly call signs. We are no longer on the defensive.
Ya bazı insanlar bazı oyunlara e, şeydir ya, bağımlıdır ya.
Repeat, consolidate and counterattack.
Hani üstünden ne kadar geçerse geçsin hep onu oynarlar. Ben de Call of Duty serilerine karşı öyleyim. Yani ne, ne olursa, ne zaman olursa olsun, kaç yaşında olursam olayım, hikaye kısmını oynamaktan asla vazgeçeceğimi düşünmüyorum.
Yuri, we need to get Soap to the chopper. What is that?
Ananı sikeyim. Hoş geldin Zarafettin. Nerede kaldın, ne ettin, bu ne?
Do whatever this man says!
Hocam sırf bizim yerimizi tespit etmek için.
Yuri, take position on the balcony! We need to buy the doctor some time! Keep your eyes on the courtyard. They've breached the courtyard! Take them down!
Ebeni siktim ya. Ebeni siktim ya. Hoş geldin Sayın Zerafettin.
We need to hold them off until we can move Soap!
Uçağını sikeyim senin göt. Ay senin. Ben senin amına koyayım.
God, the doctor's down! Yuri, we need your help!
Gel şuraya yardım edeceğiz sana. Ananı sikeyim. Kaptan Price'ım benim be.
We've got to get Soap to the chopper!
Kaptan Price.
I got him!
Tamam siz onu alın. Ben bunu halledeceğim. Oo, Desert Eagle'ım var lan galiba.
Down the stairs, move!
Sıçarım ki ağzınıza. Benim, benim için hiç de zor olmaz vallahi. Oğlum sen bir anda manevra yaparsan ben seni koruyamam ki amına koyayım.
Yuri, on me!
Senin bana bazı şeyleri çok öncesinden söylemiş olman lazım ki ben de ona göre ayağımı yorganına göre uzatayım yani kardeşim. Valla bizim ekipten ben birini az önce aşağı indirdim de kimi indirdiğime dair en ufak bir fikrim yok. Ama biri bir aşağı indi ya. Kaptan Price'ım ölmüyor amına koyayım. Bak meydanda duruyor adam, her yere sıkıyor yine ölmüyor. Benim Kaptan Price'ım ya. Hayran oldum tek idol.
We got a man down! Yuri, on me! We've got to get through the courtyard.
Ah lan Gaz. Sen de olmalıydın burada. Ghost muydun? Gaz mıydın? Ne boksun adına? Sen de olmalıydın yani burada. Ben bir tık daha burayı yavaş oynayalım. Çünkü belli ki bu adamlar burayı himayesi altına getirmişler.
We're pinned down in the street! We need reinforcements!
Tamam. Ya bunlar sivil halk. Sivil halkı öldürmeyeceğiz. Kaptan Price gel şu kapıyı aç.
Drone overhead!
Malum sen sensiz kapı da açamıyorum da.
Heavier firepower!
There's a weapon cache at the edge of town. We have a U G V stored there.
Ben bir saat bekle. Beni bekliyorsan ben de geldim sayılır.
Hold fire, civilians!
Sivil halka niye sıkıyorsunuz? Amına koyduklarım. Adamların zaten derdi kaçmak. Piç kuruları. Sivil halka ne yarrağıması sıkıyorsun? Adamın elinde silah olsa sence sana sıkmaz mı?
Watch the balconies! Nikolai, and back, protect zone! Right side! Keep moving down the street!
Amına kodumun boş beleş askerleri sizi. Gel buraya gel. Sen inebileceğini düşünüyor musun oradan? Hocam. İşin olsun da. Nerede paçanın devamı amına koyayım? Hocam işin olsun da nerede paçanın devamı? Hakikaten paçanın devamı nerede şu an? Tam olarak ona döndü hikaye. Ben nereden ateş alıyorum diyecektim. Karşıdan alıyormuşum amına. Napolyon Bonaparte demiş ki İtalya'yı götür.
Nikolai, and back, protect zone!
Saygılar kolay gelsin.
Machine gunner on the balcony! Take him out!
Ben bu dal yerlere gidip şov yapacağım böyle. Amına anasını siktiğim diyeceğim ona böyle. Amına uyan lan. Kaptan Price'a sıktırdınız lan bana. Amına. Kaptan Price sen de bu kadar çok meydanda durmayı ver be oğlum. Bir saniye döndüm, döneceğim savaş meydanına da bir saniye. Ya sikerim kap. Penceresiz yerden çıkmadım da kapısız yerden çıkmış olabilirim yani. Bizim adam kapısız yerden çıkmış olabilir de penceresiz mekanı pek sevmiyor gibi.
The drone's doing another pass!
Ama hocam bu böyle olmaz ki ya. Call of Duty Modern Warfare birde ölmedik. ikide çok fazla öldük. üçte de aynı istatistiği devam ediyor, ettiriyoruz. Yani Allah muhafaza bu oyun gerçek olsa amına koyayım iki mermiden fazla yaşamayız amına koyayım ya. İki mermi sıkarız da ondan sonrası Allah kerim der geberir gideriz vallahi. Seni de. Benim gibi askeri de.
The drone's doing another pass!
Oğlum bu adam nasıl benim götümün dibine girdi ya? Bana nasıl böyle kilitlenebiliyorsunuz hocam? Bir dahakine barışçılda yapacağım amına koyayım. Minecraft'ta mob, mob, mobları doğurmamak için ne gerekiyorsa elimden onu yapacağım ya.
The drone's doing another pass!
Şuraya bir bomba sallayalım.
The chopper's this way!
Tamam.
The weapons are in the building directly ahead. There's too many of them between us and the chopper.
Eyvah ebenin ama o ne be?
Nikolai, we need that U G V now!
O kadar ordunun önüne geçmeyeceksiniz herhalde. O kadar orduyu öldürmeyi planlamıyorsunuz herhalde. Bence de kaçacağız hocam, değil mi? Burada sivil halk var ama ya. Sivilleri öldürecekler şimdi. Yapmadıkları bok değil yani, yapıyorlar. Bunlar terörist.
Hold up, this is it.
Kaptan Price aç, ben arkandayım oğlum.
The U G V is in a shipping crate directly below you.
Pek bana ihtiyacın olmasa da. Aman. Hocam sen bunları nereden biliyorsun amına koyayım? Senin mekanın mı burası? Sen mi yaptın burayı ya?
Unmanned ground vehicle.
Aa.
Two centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher. Controls are gonna be in Russian. Yuri, you're up. Nikolai, what's Soap's condition? We've got to get him out of here! Yuri, clear a path to the chopper.
Tamam.
We'll be right behind you.
Ya biz bunu uzaktan kumandayla kontrol edeceğiz. Ya ben buna hiç dikkat etmedim ki burada adam var mı, sağda solda var mı diye.
Clear the path!
Neyse bu saatten sonra ederiz. Artık aracın can sağlığı ne kadar kaldı bilmiyorum ama.
Take out those choppers!
Buna mermi mi sıkmak daha mantıklı? Evet, mermi sıkmak daha mantıklı.
Yuri, we're moving up! Keep them pinned down!
Ha, mermi sıkmak daha mantıklı. Evet, mesela onu mermi sıkmak çok daha mantıklı şöyle.
Keep pushing to the chopper!
Yani bu zaten hiç bombamız kalmamış, güzel. Şeyim ağzınıza bu kadar insan sürü şuraya nasıl gelebiliyorsunuz? Oğlum o uçak mı U F O mu ne o amına? Uçan araba. Anladım. Kaptan Price buraya kadar geldi de ben gelebilecek miyim? Bir de orası var değil mi? Yani zaten normal şartlarda bu kadar adamı tek başımıza hayatta öldüremez. Kaptan Price de öldüremezdi.
We're at the chopper! Loading Soap in now! It's not looking good. Drone inbound!
Ananı sikeyim.
Yuri, run to the chopper, move!
Ya bombaladı lan bizi.
Go, go!
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ananı sikeyim. Rıdvan Usta. Asiktir. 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 Ey.
Gözü nerede açarız ben bilmiyorum. Pantolon alır.
There he is! There's Yuri!
Good, we'll need him. We're going after Makarov. Who the bloody hell's Yuri?
Oh. Denizden babam çıksa yerim diyenler bunu da yer mi acaba? <laughs>
They say truth is the first casualty of war.
Evet hocam, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Görevin sonuna da geldiğimize göre bölümün burada sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum.
But who defines what's true?
Normalde bu ara sahneleri izlememiz gerekiyor ama ben izlemiyorum.
All teams report in.
Ha, oyunda zaten birçok ara sahne olduğunu düşündüğüm için, yani oyunun kendisi bir ara sahne gibi olduğu için
Team two, lower deck is clear. Forward cabin is secure.
o ara sahneleri izleme gereksinimi görmüyorum.
Team one remain with the president until touchdown.
Aa, uçak görevi. Evet hocam, bence bölümün burada sonuna gelin. Bir sonraki bölüme bırakalım bence güzel şeyleri. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Günler oyuna ve abone olmayı, like atmayı da çok Modern Warfare serilerin gelmek istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.